Merhaba arkadaşlar. Öncelikle videonun başından da gördüğünüz gibi tek bir monitörde Twitch yayını yaparken chat'i görmenizi sağlayacağım. Şu an göstereceğim eklentiyle. Pardon, eklenti değil, bu bir program arkadaşlar. Şimdi öncelikle Twitch kanalımız bu arada. Takip ederseniz sevinirim. Yayınlarımıza gelebilirsiniz. Eğlenceli yayınlar yapıyoruz. Müzik içerikli, oyun içerikli ve ileride birçok planımız var. Yapacağımız planlar burada yazıyor. Ekip zaten bu. Ekip dağıldı bu arada, haberiniz olsun. Discord sunucumuz da burada bulunmakta. Hepiniz gelebilirsiniz. YouTube kanalımız da belli. 151 abone. Çok da iyi durumda değiliz. Şu anlık Nightcross içerikleri üretiyoruz. Neyse. Geçelim burayı. Buraya giriş kısmı. Şimdi abi açıklamada bırakacağım linkle geliyorsunuz buna. Bu siteyi açtığınızda Twitch Chat Overlay programın ismi. Aşağı iniyorsun abi. Buradan Download to Late sürüm diyor. Bak görüyorsun. Buraya geliyorsun. Buradan buna basıyorsun. Uygulama iniyor abi. Tamam mı? Kaydet diyorsun bunu. Gördüğün gibi indi. Ben daha önce de indirmiştim. Nasıl ayarlayacağınıza gelelim. Abi uygulamayı önce açıyorsun, tamam mı? Aç abi. Çok basit bu arada bu chat'i ayarlama kısmı. Bak hemen bağlandı. Bunu nasıl yapacağınızı ben size söyleyeyim. Buradan ayarlara basıyorsun abi, tamam mı? Ayarlara geliyorsun. Settings diyorsun. Username kısmına ismini yazıyorsun. Buradan chat sound ayarlayabilirsin. Temasını seçebilirsin. Tamamen sana kalmış. Bu sadece Twitch için olan bir ayar da olabilir. Zaten Twitch Chat Overlay bu programın ismi. Yani yayın olayı değil. Yayındayken tek chat mantığı değil. Twitch Studio'da da aynı mantık var ama Twitch Studio'daki biraz daha kalitesiz şu anlık. Her neyse. Buraya nickinizi yazıyorsunuz. Save diyorsunuz. Tamam mı? Şu an hiçbir türlü bu arada ekrana tıklayamıyorsunuz. Bunun için şuradaki daireye basın. Erişim sağlayabiliyorsunuz şeyle. Şimdi çalışıp çalışmadığını göstereyim size. Ben burada daha önce testini yaptım.
Selamünaleyküm yazıyorum. Chat yukarıda görünüyor arkadaşlar. Bu tek monitörde oluyor. Yani o yüzden çok kullanışlı bir şey. Sadece Twitch'te çalışıyor. Bunun belki de YouTube için alanı vardır. YouTube chat overlay falan. Onlara da bakacağız. Şu anlık ben size Twitch için olanı yayınladım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Bu da böyle bir taktik işte akıyor.